Göldeki sazların üzerine tatlı bir ışık vuruyor. Su o kadar durgun ki bulutları ayna gibi yansıtıyor. Az evvel arabamızı durdurduk ve manzarayı izlemek için indik. Burası İznik Gölü. Yoldayız. Sabahın erken saatlerinde İstanbul'un çeşitli yerlerinden toplanarak bir araya geldik. Bir yol hikayesi yazmak niyetindeyiz. Daha önce çok kereler gördüğümüz ve farklı şekillerde tecrübe ettiğimiz İznik'te bu kez başka bir rota çizeceğiz. Aklımızdaki soru şu: İznik'te üst üste kaç İznik var? Bunları düşünerek yürümeye başladık. Kılıçarslan Caddesi'ndeki bir pastanede simitli çaylı kahvaltı sırasında hala rotayı düşünüyorduk. En eski yapıyı bulmak için göl kenarında yürümeye başlıyoruz. Burası Nikea Bazilikası. Sahilden bakıp bu yapıyı algılamaya imkan yok. Sadece suyun üzerinde kendini gösteren bir kaya parçası var. Ama drone gölün üzerinde kuş gibi süzülmeye başladığında bazilikanın temel duvarları ve planı gün gibi ortaya çıkıyor. Büyüleyici bir an. Bazilika ile neredeyse yaşıt, milattan sonra 200'lere tarihlenen Roma tiyatrosu da kadrajımıza giriyor. En eski yapılarla birinci katmanı görüyoruz. İznik Ayasofya'sı dile gelseydi herhalde şöyle derdi: Beni kerteriz alabilirsiniz çünkü her şey öyle ya da böyle bana bağlanacak. Buradaki en eski yapı ben değilim ama hala ayakta duran en kadim bina benim. Türkiye'de tam 9 Ayasofya var. İznik Ayasofya'sı milattan sonra 4. ve 5. yüzyıllarda yapılmış ve ilk ekümenik konsil burada gerçekleştirilmiş. Konsilin amacı özetle şu: Hristiyanlık dünyasında din adamları arasında teslis inancı açısından bir takım ihtilaflar oluşunca Konstantinos, ihtilafın giderilmesi ve başka konuların da ele alınması için Batı'nın ve Doğu'nun bütün piskoposlarını davet etmiş ve Hristiyanlıkla ilgili bütün konuların tartışıldığı bu toplantı İznik'te yapılmış. Bu sebeple İznik Ayasofya'sı özellikle Hristiyanlar için çok önemli. Yapının girişinde karşımıza çıkan Ompalyon bize o atmosferi canlandırmak için korunmuş bir referans. Ompalyon, dünyanın merkezi, göbeği anlamına geliyor. Bu nokta Doğu Roma döneminde imparatorların törenle taç giydikleri yer. Ortadaki büyük daire Hazreti İsa'yı, etrafındaki 12 daire ise 12 havariyi temsil ediyor. Ayasofya, Roma çağına ait eski bir yapının temelleri üzerine inşa edilmiş bir bazilika. 11. yüzyılda büyük ölçüde değişikliğe uğramış. 3 sahne ayıran sütunların yerine 300 kemerler ve payeler yapılmış. Ayasofya'nın dış duvarları onarılarak orta nef duvarları eklenmiş. Apsis 500'lü olmuş. Kubbeli postoporyon hücreleri eklenmiş ve bugüne dek korunmuş. 1331'de Orhan Gazi zamanında İznik'in fethedilmesinden sonra yapı yeniden yükseltilmiş, nefleri ayıran destekler değiştirilmiş, minare ve mihrap eklenerek camiye dönüştürülmüş. Ancak günümüzdeki minare kalıntısı bu döneme ait değil.
Gerek bugünkü minare ve gerekse yapıdaki Türk dönemini yansıtan değişikliklerin büyük bölümünde Mimar Sinan'ın izlerini görebiliyoruz. 2007'de geçirdiği restorasyon süreci sonrasında günümüzdeki halini almış ve 2011'de bir kısmı cami olarak ibadete açılmış. Ayasofya'nın yer aldığı yol hattı, zaman hattı gibi 2. yüzyıl ile 15. yüzyıl arasında yapılmış ve önemli olaylara tanıklık etmiş, dünyanın yönünü değiştiren karakterlere adanmış 20'yi aşkın yapıt var. Bakalım hepsini gezebilecek miyiz? Gece yarısı bal kabağına dönmeden evde olmalıyız. Ayasofya'yı sağımıza alıp sırtımızı denize dönerek güzel bir sabah yürüyüşü yapmaya niyetleniyoruz. İznik sokakları küçük bir Anadolu kentinin az katlı, sakin, huzurlu sokakları. Bazı köşelerde rengi göz alan boyalarla boyanmış, sıvası dökülmüş ve o haliyle insanı cezbeden binalar, birkaç adım atınca 500 yıllık taşlarla örülmüş medreseler, her yerde çini atölyeleri. Adım attıkça zamanın değiştiği bir kent burası. 2021 yılından itibaren Uluslararası Sakin Şehirler Ağı yani Cittaslow unvanı kazanan İznik, ismiyle müsemma, sakin, duru. Özellikle Yeşil Cami çevresinde yapılan düzenleme ile geniş bir meydan oluşturulmuş ve sadece elektrikli küçük araçların girebildiği bu meydanda müzeye dönüştürülen 1388 yılında 1. Murat tarafından annesi Nilüfer Hatun adına yaptırılmış İznik Nilüfer Hatun İmareti ile Yeşil Cami birbirlerine komşuluk ediyorlar. Nilüfer Hatun İmareti, 4 sıra tuğla duvarları, tonozları ve kubbeleri seramik karolarla kaplı tek sıra taştan inşa edilmiş, başlangıçta ahiler için bir tekke olarak hizmet amaçlı kullanılmış. Karşısında bulunan, minaresindeki ince işçilik ve rengiyle dikkatleri üzerine çeken Yeşil Cami ise bize Osmanlı'nın ilk zamanlarından kalan önemli bir eser. İki katlı, iki kubbeli görkemli bir yapı olan Yeşil Cami, Çelebi Mehmet tarafından inşa ediliyor. İçinde bulunduğu Yeşil Külliye'nin diğer yapıları ile birlikte Bursa kentinin simgelerinden biri olan caminin ünü, 15. yüzyıl Osmanlı Çini sanatı için ayrı bir özelliğe ve öneme sahip çini kaplamalarından geliyor. İznik'teki mimariyi tariflerken atlamamamız gereken bir diğer şey de etrafını saran surlar ve kapılar. Bitinya döneminde inşa edilmeye başlayan surlar, Roma ve Bizans döneminde yapılan eklemelerle günümüzdeki şeklini alıyor. İznik'in çevresini beş kenarlı çokgen şeklinde kuşatan surlar yaklaşık 4970 metre uzunluğunda. Surların içinde gezerken kemerlerin arkasından İznik'in uçsuz bucaksız zeytin ağaçlarını görüyoruz.
Günü yarıladıktan sonra güneşi batırmaya İznik'in küçük köylerine gitmeye karar verdik. Gölün kıyısından ilerliyoruz. Sölöz Köyü İznik ilçe merkezine 13 kilometre mesafede. Eski adı Ptapolis olan kasabayı Argonotlar kurmuşlar. Beldenin adı da söylentilere göre aslında hüzünlü bir aşk hikayesi sonucu ortaya çıkmış. Argonotlar bir mola sırasında bu bölgeye geldiklerinde Argonotların kurucusu Tasos'un yakın dostu Sölöz, ümitsiz bir aşk sonucu Kocadere'ye kendini atarak yaşamını yitirmiş. Bu nedenle Kocadere'ye Sölöz adı verilmiş. Sölöz köyü ipek böceği yetiştiriciliği ile ünlü. Nitekim bizi köyün girişinde dev bir yapı karşılıyor. Bu yapının adı İpekhane. Tuğla dolgulu ahşap karkas bir yapı örneği olan İpekhane'nin Birinci Dünya Savaşı sırasında bir süre karargah ve hastane olarak kullanıldığı söyleniyor. Yakın zamana kadar apartman olarak da kullanılmış olan bina şimdilerde kırık camlarıyla boş fakat köyün sahip olduğu mimari dokuyu göstermek açısından çok iyi bir anlatıcı. Köylüler, şimdilerde gençler ipek böceğini tanımaz bile diyor. Yaklaşık 100 yıldır ayakta duran bu yapı bölgenin simgelerinden biri olmuş. Sokakları adımlıyoruz. Bir rotamız yok. Ara sokaklara dalıp bizi çağıran binalara yaklaşıyoruz. Pencerelerden uzanan kafalara selam vererek binaların fotoğraf ve videolarını çekiyoruz. Özellikle kapılar birbirinden farklı karakterlerde binalara ne kadar eski olursa olsun büyük bir zenginlik katıyor. Gün batmadan diğer köyleri görmek için tekrar yola koyuluyoruz. Gürle köyüne doğru ilerlemeye başladık. Orhan Gazi ilçesine bağlı olan Gürle Köyü, İznik kıyısından dağlara doğru uzanan bir yamaç üzerinde bulunuyor. Adını Ceneviz döneminde İtalyanca mercan anlamına gelen Korala'dan aldığı söylentiler arasında. Karadeniz'i aratmayan yeşilliklerle örtülmüş cıvıl cıvıl kuş sesleri ve etraftan gelen dere şırıltılarından başka neredeyse hiçbir ses yok. Herkes evine çekilmiş. Çoğu ev sahibi yazın geliyor olmalı. 1330'lu yıllarda Orhan Gazi döneminde yaptırılan cami, çeşme ve hamam gibi halka açık yapılarla Bursa-İznik yolu üzerinde önemli bir konaklama merkezi haline gelen Gürle köyünde tek tük insana rastladık. Bu köyde doğaya uyum sağlayan ve bu uyumun sağladığı gösterişli ama bir o kadar da mütevazi bir estetik var. Bir yanda kocaman bir dağın yanında küçücük kalmamız, bir yanda doğal güzelliğin büyüsü. Zaten yorulmuş olan vücutlarımızı meydandaki çeşmenin yanında duran banka bırakıyoruz. Karşımızda mor salkımlı nefis bir ev. Her sokak içinde kendi hikayesiyle merakımızı celbediyor. Gün batmaya başlıyor. Son durağımız İnikli Köyü.
Köye gitmeden önce genel bir bilgi edinmek için araştırma yaptığımızda karşımıza hep aynı mor renkli ev çıkmıştı. Bir tepeye kurulmuş, önü açık bu ev köyün girişinde gün batımı ile birlikte bürünebileceği en güzel renklerde bizi karşılıyor. Sanki gittiğimiz her köy bir öncekinden daha sakin. Evlerin çoğu yamaç üzerinde inşa edilmiş ve ön cepheleri köyün girişine bakıyor. Bu binalar tüm köylerde aynı teknikle yapılmış. Ahşap karkas arası tuğla dolgulu. Yerel malzemeler kullanılarak inşa edilmiş, farklı renklerde boyanmış, köyü bir cümbüş haline getiren evlerin bir kısmı hala kullanılırken bazıları zamana teslim edilmiş ve kapıları kilitlenmiş bir halde terk edilmiş. Bizim fazlasıyla romantize ederek öve öve bitiremediğimiz köy, yanımızdan geçen bir grup çocuk için dünyanın en sıkıcı yeri. Terk edilmiş binalar onlar için bir oyun alanı. Ancak bu süslü konakların geçmişini düşünmek bizim için bu şahane vakitte tatlı bir oyuna dönüştü. Köy kahvesinde çaylarımızı yudumlarken eve dönme fikri bizden çok uzaktaydı. Sabah 5'te başlayıp gece biten bu yolculukta yüzyıllar arasındaki yaşama da şahitlik ederek bir günlük değil de sanki yüzyıllık bir zaman yolculuğu yaptık.